Merhaba sevgili canlar. Bugün sizin için Alanya'nın Kurşunlu Mahallesi'nde bulunan ve Torosların zirvesinde yer almış olan Kurşunlu Restoran'ı birlikte gezmek istedim. Hadi başlayalım. Benim sadık düldülüm karşıda. <laughs> Olmasa gelemeyiz buralara tabii. Bayağı rampa. Asırlık çınarlar. Evet, Ağustos böceklerimiz başladı. Burası Alanya'nın en tepesi. Kurşunlu Restoran ve Kafe. Buradan alt bahçeye geçiliyor. Şimdi orayı da göstereceğim size. Girdim. Limon ağacı. Evet, karşı köşede masalar var. Servise açılmış vaziyette. Evet, arka fonda Alanya'yı görüyorsunuz dağın eteklerinde. Dağın tepelerine doğru tırmanmış evler. Burası kafe kısmı mı?
Evet.
Burada biz istediğimiz her şeyi herhalde içebilir miyiz?
Aynen, aynen içebiliriz.
Dondurma falan da var mı, soğuk şeyler?
Var.
Var, tamam, okey.
Akşam gel, güzel olur burası.
Evet. Saat şimdi 16. Saat 4 değil mi şimdi?
Alttan sonra
Akşam için hazırlanıyor burası. Böyle göstereyim. Şöyle.
Yani benim gibi böyle tabiat aşığıysanız arkadaşlar, burası sizin gerçekten keyif alacağınız çok hoş mekanlardan birisi. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Bu da çalışan kızlarımızdan. Böyle şöyle bir, evet. Alanya arkadaşlar. Arka fon. Gördüğünüz gibi müzik dikkatinizi çekti mi? Tamam işte ortama yakışan bir müzik. Klas. Wow, muhteşem. Şu görüntünün en arkası ufukla birleşmiş ve deniz. Deniz. Alanya bir yarımada. Bakın, görüyorsunuz. Orada bir köy var uzakta. O köy benim köyümdür. Evet. Bayağı da büyük. 300 bin civarında nüfusu var. 300 bini aşmış durumda tabii de. Köyünü özleyen arkadaşlarım için. Köyünü, ağacını, çiçeğini, böceğini, kuşunu, kurdunu. Sizin yerinize. Sizin yerinize bakıyorum. Sizin gözlerinizle. Sizin özleminizle. Cennet ya. Cennetin bir anlamı da yeşil demekmiş. Nerede yeşil varsa orası demek ki cennet. Gerçekten cennet gibi muhteşem. Şimdi teras katına çıkıyorum. Saatiniz doğru mu?
Efendim? Saat doğru efendim.
Sizi alabilir miyim?
Tabii.
<laughs> Teşekkür ederim, aldım. Ben de barbekü seviyorum ama her zaman değil.
Müzikler, international müzikler alıp götürüyor sizi. Kah İtalya'da, kah İspanya'da, kah Fransa'da hissediyorsunuz. Ben hepsini gördüğüm için böyle aldı götürdü beni. Akşam, ben buraya ilk defa geldim. Akşam eminim burası çok daha güzeldir. Kurşunlu Restoran. Burası açılalı 5 yıl olmuş. Fena değil. Şu an çok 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 tatlı. Alanya'nın bu sıcağında çok tatlı bir esinti var burada. Ve güzel olan bir şey de ağacı kesinlikle kesmemişler. Olduğu gibi çatı kısmında ağaç muhteşem varlığını devam ettiriyor. Şimdi etrafı göstereceğim size. Bu benim mam. <laughs> Anacığım. Evet arkadaşlar. Az önce aşağıdan gösterdim size. Biraz önce çekimini yaptığım yer alt kat. Burası teras katı. Evet, karşıdan yine Alanya. Göstereyim. Bahçe kısmı. Manzarası muhteşem. Gayet serin. Harika. Yani Alanya'nın bu sıcağında Alanya 40 dereceye aşkın, 40, 42, 43, hatta bir ara 45 dereceyi gördü. Şimdi Eylül'ün 15'i, bugün Eylül'ün 15'i olmasına rağmen hava hala çok bunaltıcı ve sıcak. Nem oranı çok yüksek. Muz ağaçları. Burada muz bizim Anadolu'daki ayçiçek gibi. Ayçiçeği gibi.
Fethiye'de Aşıklar Tepesi diye bir yer var. Fethiye'ye gidip orayı gören arkadaşlarım varsa şayet oraya benziyor. Alanya'yı merak eden arkadaşlarıma. İşte. Alanya'nın belki de hayran bırakan en güzel taraflarından bir tanesi. Başını çevirip baktığında etrafında sana gülen gözlerle bakan bu dağları görmek. Muhteşem güzellikteki dağlar. Karşıda görülen kara parçası Alanya Yarımadası. Sol taraf Mersin istikameti, sağ taraf Antalya istikameti. Sol taraf Keykubat Mahalle. Böyle devam ediyor. Çok güzel binalar var. Çok güzel yapılar var. Sağ taraf Kleopatra Plajı. Kleopatra Plajı'nın olduğu bölge Kleopatra istikameti. Sağ taraf Damlataş bölgesi. Sol tarafta Gazipaşa Havaalanı'nın olduğu yer. Dimçayı o bölgede yine. Şu görüntünün en sol üst köşesinde bulunan beyaz sütunlu bina Alanya'daki Yaşlılar Yurdu'nun olduğu binaymış. Çok merak ediyorum. Bir gün orayı gezmeye gideceğim. Size de çekerim. Evet, akşamın şimdi hazırlıkları yapılıyor burada. Evet, yemeğe hazırız. Hadi bütün sevdiğim arkadaşlar, bütün arkadaşlarım buyurun gelin. Hepinize gönlünüzce bir ikram yapmayı çok arzu ederim.
Kale burada. Karşıdaki kara parçasında. Bütün kalenin sütunları etrafını çevirmiş durumda. Demirtaş dedikleri yer yine Mersin istikametine doğru Gazipaşa tarafının olduğu bölge. Demirtaş. Kızılkule, liman bu bölgede.
Bak oradakini yapıyor. Gel gel gel. Gel gel. Ördek mi var? Gel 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 gel.
Diğer videolarda muhteşem güzellikleri birlikte paylaşmak dileğiyle. Bugünlük bu kadar. Sevgiyle kalın canlar.